Herkese merhabalar. Çarşamba videosuyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi Euroleague'de Orkun İnçer'le birlikte bülteni konuşacağız. Bugün tabii ki çok farklı bir bülten var. Çünkü tek maçlar devam ediyor ve bu da oldukça bülteni zenginleştiriyor. Dün de konuşmuştuk zaten sizlerle birlikte. Tek maçlar ikili kuponlara sebebiyet veriyor. Fakat bugünkü maçın şöyle bir özelliği var. Hem handikaplar değişti Orkun, hem de oranlar değişti. Zalgiris Fenerbahçe maçından bahsediyoruz. Ben hemen bilgileri paylaşıp pası sana atacağım.
Hı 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 hı.
Handikaplar değişti. iki buçuk ve beş buçuktu, bir buçuk ve üç buçuk, üç buçuğa düştü. Oranlarda ise ciddi bir değişiklik var. Çünkü biz Orkun'la radyoda ilk konuştuğumuzda zaten beş buçuk çok değerli olduğunu söylemiştin.
Evet.
Fakat şimdi Zalgiris galibiyeti iki yetmiş beşten iki ona düştü. Fenerbahçe galibiyeti ise bir otuzdan bir elli beşe düştü. Peki neden böyle oldu? Neden bu kadar değişiklikler var? Önce Sloukas'tan kötü bir haber geldi. Ardından dün öğle saatlerinde Jan Vesely'nin oynamayacağı açıklandı. Ve sen de biz tam o sırada konuşurken bunlar galiba değişebilir derken sen siteye kupon girdin ve hiçbir şey kalmadı.
Aynen öyle.
Soru şu ki üç buçuk hala değerli mi?
Şimdi şöyle, aslında bu o pazartesi geceleri, perşembe geceleri diyoruz ya, önceden oynamak lazım. Tutar tutmaz ama doğru tercih vermek lazım.
Evet.
Aynısı başımıza geldi. Şimdi e, bir kere şimdi bir şey söyleyeceğim, zaten buradan anlayacaksınız ne demek istediğimi. Sloukas olsa da, Jan Vesely olsa da ben biraz daha Zalgiris Kaunas tarafına yakındım, onu söyleyeyim. E, son dönemde iyi oynayan bir Zalgiris Kaunas var.
Zaten Jan Vesely son zamanlarda çok fazla süre alamıyor.
Aynen öyle. Yani Sloukas'ın e, ol, olmaması biraz daha handikap bence Fenerbahçe için.
Süresi düştü yani. Bence Sloukas daha önemli zaten.
Ve Bobby Dixon çok ciddi anlamda yorulacak gibi geliyor.
Bir de Bogdanovic'e ciddi bir iş düşecek şimdi.
Kesinlikle öyle. Ee, yani Allah'tan Bogdanovic son dönemde iyi oynuyor.
Bir döndü, iyi ki döndü yani.
İyi ki döndü. Şimdi e, bir kere üç buçuk sayı ben hala maç sonu bir diyorum. Nedenini söyleyeyim. Zalgiris Kaunas handikaplı.
Handikapla. Handikapla bir yetmişte yani.
Şöyle iki yetmiş beş iken iki ona düştü. Artık kuponumu almam. Yani çok kafa kafaya bir maç izleyebiliriz.
Bu da zaten bir yetmiş karşılıyor iki ondan.
Aynen öyle. Hatta ben küçük bir kuponda işte bir beraberlik uzatmaya gidebilir ihtimalle.
Sen, sen geçen sene de birkaç tane beraberlik çıkarmışsın zaten.
Aynen öyle. O yüzden hani tek maç olduğu için bir denenebilir diye düşünüyorum. Ama şimdi Zalgiris Kaunas'ta bir kere bir Lekavicius gerçeği var. İşte koç, yani evet Sarunas Jasikevicius eski Fenerbahçeli oyuncu, tanıyoruz.
Bir de koç var. Zaten zaten Jasikevičius tanıyoruz da yakından kendisini.
Çok şutör bir takım yarattı. Yani evet hep aynı örneği veriyorum ama İstanbul'da Zalgiris Kaunas'ın gelip Anadolu Efes maçını hatırlayalım. Evinde oynadığı maçı hatırlayalım. E, hep söylüyorum, C S K A Moskova maçını hatırlayalım. Zalgiris Kaunas tabii tabii.
Ve içeride o kazandıkları galiba ya dört ya beş sayı farkla kazanmışlardı.
Şunu da söyleyelim, bir Kızıl Yıldız deplasmanı gibi değil ama Litvanya ekolü, yani o salon aynen öyle.
Değil ama Litvanya'da basketbol Litvanya sonuçta yani o ekollerden bir tanesi. üç buçuk hala değerli o zaman diyoruz.
Kesinlikle öyle. Bence değerli. Hani ben evet Fenerbahçe daha iyi bir takım, bunu kabul ediyorum.
E Fenerbahçe şu an C S K ile ayrılmış durumda zaten.
Aynen öyle.
Kadro ve başarı kriterine baktım son iki senede.
Aynen öyle ama evinde ben Zalgiris Kaunas'ın bir direnç göstermesini bekliyorum. O yüzden maç sonu bir diyorum ben.
üç buçukla e, Zalgiris e, sekiz yüz otuz kodlu.
Ama şu saatten sonra handikapsız oynamam.
Evet, dün daha e, iyiydi iki yetmiş beşten.
Evet, iki yetmiş beşken iyiydi. Yani iki on hayır.
Peki tek maçta Orkun'un tercihi handikap avantajıyla e, Zalgiris. Bu arada beş buçuk alanlar da hala aynı risk geçerli.
Aynen öyle. Hı hı.
Çünkü zaman zaman üyelerimizden böyle mesajlar geliyor sosyal medya üzerinden. Hep cevaplıyorum ama tabii ki cevaplamaya devam edeceğiz. Sonuçta yeni üye olanlar var, yeni oynamaya başlayanlar var. Sizin aldığınız risk, o anki riskler geçerli. Hangi riski alırsanız, e, kuponda ne yazıyorsa o.
Kuponda ne yazıyorsa o.
Maç iptal olmadığı sürece o oran ve handikaplarla e, siz muhatap olmak durumundasınız. Şimdi çok kısa da bugünle ilgili görüşlerini alalım. Aslında kısa ama e, Ergin Ataman konusu uzun bir konu. Ergin Hoca ne yapıyor anlamış değilim.
Evet.
Yani kadro dışı bırakmaya devam ederken sabahın beşine antrenman koyuyor.
Ya bir kere ya Black Shield özellikle
E, neden e, enteresan işler olmaya başladı ve bu haber, yani Ergin Ataman'ın sabah saatlerinde antrenman haberi geldikten sonra Galatasaray'ın sekiz buçukluk handikap avantajı bir anda on üç buçuğa çıktı. Bu son zamanlardaki en yüksek, bir anda hiçbir şey ortada yokken gelen bir, yani çok ciddi bir yükseliş oluyor.
sekiz buçuktan on üç buçuk çok ciddi bir yükseliş.
Maç Abdi İpekçi'de
Ee, yani seni açık konuşmak gerekirse şu saatten sonra artık kuponumu almam.
biraz daha riske yükseldi.
Yani sekiz, sekiz buçuk kere evet maç sonu iki daha hani pazartesi gecesi kuponumu almıştım.
Peki ama e, şöyle söyleyebiliriz. Eğer yüksek puanlar varsa ve Abdi İpekçi'ye güvenip, iç saha avantaja güvenip belki risk almayı düşünenler varsa,
Şöyle söyleyeyim, şu saatten sonra maç sonu iki oynamam.
artık yükseldi çünkü ciddi bir derecede. Peki tahmin anlamında çok fazla e, süreyi uzatmayalım.
Evet.
İzleyenleri de sıkmamak için söylüyorum.
Hı hı.
Kızılyıldız Bamberg, Maccabi, Olympiakos.
Düşük ama tamam, hemen söylüyorum.
Hı hı.
Burada biraz handikapsız seçimlere gideceğim. Kızılyıldız'ın evinde kazanmasını bekliyorum.
Hı hı.
Ee, o atmosferde biraz Bamberg'in işi zor. Maccabi Olympiakos maçında ne olursa olsun Olympiakos diyorum.
Hı hı.
Hala iyi gidiyorlar ki son maçta Fenerbahçe'yi kaybettiler biliyorsun.
bir otuza düştü bu arada Olympiakos'un galibiyet oranı.
Aynen öyle. Ee, yani artık bir ondan da hani Vitore demeyelim. Orada düştü.
O da düştü çünkü bir ona düştü.
Ee, yani on buçuk sayı da biraz yüksek geldi.
Bu da yükseldi.
O da yükseldi.
Yani şöyle söyleyeyim, yedi buçuktan on buçuğa çıktı. Euroleague'de bu hafta son zamanlarda hiç görmediğimiz bir değişiklik oldu.
Ancak maç tamamlamak için kuponumu alırım.
Maç tamamlamak M B S üç için zaten M B S bir var, ikili kuponlarda yapılabiliyor.
Başka bir şey söylemeyeyim, evet.
Peki e, videonun sonuna geldik.
Aynen öyle.
Son karar her zaman olduğu gibi değerli üyelerimizin son kararı sizler vereceksiniz. Umarım güzel ve kazanan bir bülteni geride bırakırsınız. Kuponları yaparken lütfen son bir kez daha handikap ve toplam sayı limitlerini özellikle kontrol etmenizi rica edeceğim. Herkese kuponlarında bol şans. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bol şans.